Dilinin kemiği olmayan Kuklagiller Haber'den sevgiler, saygılar, hürmetler. Bir kere daha bize ayrılan sürenin başına geldik. Ama önce günün gelişen haberlerinden kısa başlıklar. Beden eğitimi öğretmenleri isyanda, beden eğitimciler soruyor. LGS ve LYS'de lisedeki tüm derslerden soru çıkarken beden eğitiminden neden soru çıkmıyor? Üniversite sınavlarında bedenden de soru sorulsun. Halı sahalarda ilginç veda. Halı saha maçlarında yıllardır ilk devre bir takımda, ikinci devre diğer takımda oynayan genç futbolu bıraktığını açıkladı. Adana'da yeni doğan çocuğun anneye ya da babaya benzetilme çabası sonunda kavgayla sonuçlandı. İki aile birbirine girdi. Derbinin yankıları devam ediyor. Kuklagiller derbi ve takımların son durumunu canlı yayından masaya yatırıyor. Hepsi ve dahası Ferruh Kalender ve Kuklagiller Haber'de. Sevgili seyirciler, Fener Galatasaray derbisinin üzerinden günler geçti ama hala konuşuluyor. Şimdi derbi ve sonrası yaşananların ayrıntılarını almak ve derbiyi yorumlamak için maçı seyreden Sarp, Rıfkı ve Taki'ye bağlanacağız. Üçü de şu anda karşımda. Evet arkadaşlar, maçı seyrettiniz. Maçta neler yaşandı sizden alıyoruz yorumları.
Ferruh Kalender, valla ben maça giremedim. Bari gidip televizyondan seyredeyim dedim, yer bulamadım. O zaman radyodan dinleyeyim dedim, frekans bulamadım. Arkadaş ne zaman maç seyretmesem gol oluyor. 4 gol oldu, ona yanıyorum ya.
Hayda. Sen Sarp, sen izledin mi?
Yok abi, maça giremedim, o yüzden seyredemedim. Stadın çevresinde köfte ekmek yedim. Çok severim stad köftelerini de ben.
Kim maçı anlatacak kardeşim? Siz nasıl muhabirsiniz ya?
Ferruh Kalender, ben maçı seyrettim, ben anlatırım her şunu. Evet.
Seyrettin mi? Nasıl seyrettin ya?
Ay niye alıyorsun ya? Bırak şunu.
Hepimiz aynı anda kovulmadık mı stat'tan kardeşim?
<laughs> Bir Fenerli taraftar maça giderken rahatsızlandı. Yardım ettim. Oğlum seni çok sevdim. Al şu bileti sen seyret dedi. İyilik yap, iyilik bul demişler Ferruh Kalender.
Arkadaş adamdaki şansa bak ya. Adama bilet olan hasta rastlıyor. Bize kara borsa bilet bile gelmiyor.
Aferin Taki, tüm muhabirleri atlatıp maça girmiş. Evet Taki, senden alıyoruz maçtaki olayların ayrıntılarını. Rıfkı, Sarp, siz çekilin bakayım. Beceriksizler. Kabiliyetsiz bir tek ondirler sizi. Çekil. Çek şunu.
Ferruh Kalender, maça giremedim ama sana da köfte ekmek ayarladım. Çok güzel o.
Sus konuşma Sarp. Bir tane Rıfkı vardı, iki tane oldunuz ya. Arkadaş bu Rıfkı Sarp'ı da kendine benzetti değil mi?
Abi ne alakası var ya?
Tamam çekil Rıfkı, uzatma. Söz sende Taki.
Ferruh Kalender, derbide heyecan vardı, goller vardı, fauller vardı, offside'lar vardı. Verilmeyen sarı kartlar, verilen kornerler, sayılmayan frikikler, çalınmayan düdükler ve sahaya atılan yabancı maddeler vardı. Ve o atılan yabancı maddelerden biri Fatih Terim'in kaşını yardı. Sağlık ekipleri hemen olay yerine vardı. Oracıkta hızlıca yarayı sardı. Fatih Hoca uzatmadı. Olay tatlıya bağlandı. Ve şu da var ki Ferruh Kalender, Galatasaray'da maçın 2-0'dan 2-2'ye geleceğine kimse inanmadı ama Selçuk inandı. <laughs>
Peki maç nasıldı? Kim iyi oynadı? Teknik taktik olarak nasıldı? Alex mi iyiydi? Elmander mi yoksa kim?
Ferruh Kalender, ben maçta ancak bu kadarını görebildim. Herkes ayağa kalktığı için ben daha başka bir şey seyredemedim.
Seyredemedin mi? Yani bu muydu senin derbiden bildireceğin haber Taki?
Abi anca bu kadarını seyredebildim ya, ne yapayım ya? Adama haber beğendiremiyoruz, ne yapacağım ben ya?
Aa, Allah'ım ya Rabbim, bu Taki beni öldürecek ya. Kabiliyetsiz Taki, beceriksiz. Alın bu Taki yayından. Sarpı verin. Mikrofona Sarp'ı verin, diğer takımlardan bildirsin. Çabuk. Hadi.
Aşk olsun, biraz önce en iyi muhabirindim, bir anda yerin dibine soktum beni.
Ferruh Kalender, derbinin konuşulduğu bu hafta Süper Lig heyecanı tüm hızıyla devam ederken üstteki takımlar play-off, alttaki takımlarsa düşmesek off derdine düştü. Bunun yanında bizim de tabii ki kaydettiğim
Peki Trabzon ve Galatasaray ne durumda? Sen onları da izliyorsun. Niye hepsini sen izliyorsun? Niye olacak? İki spor muhabiri bize fazla, hepsine verecek paramız yok. O yüzden tabii sen bildireceksin. Ne yani, ben mi bildireyim?
Ferruh Kalender, lider Galatasaray'da işler yolunda, Fenerbahçe'de her şey tıkırında, Trabzon'da takım kıvamında, Beşiktaş'ta ise yönetim sıkıntıda. Trabzonspor cephesinde bu sabah yapılan çift kale maçında haftanın formda futbolcularından olan Alanzinho yaptığı hareketlerle Şenol Güneş'in gözüne girmeye başardı Ferruh Kalender.
Desene Alanzinho bu hafta ilk 11'de o zaman.
Yok sanmıyorum, gözüne girdi derken yanlış anlaşılmasın. Olay şöyle, Şenol Hoca kenarda taktik veriyordu. Bu sırada soldan topu alan Zinho deplase olurken sağ eli Şenol Hoca'nın gözüne girdi. Bereket bir şey yok.
Desene Alanzinho'nun işi zor.
Diyorum, Alanzinho'nun işi zor.
Peki Sarp, teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, Süper Lig'de takımların son durumlarını aldık. Takımlara başarılar diliyoruz. Fair play diyoruz. Yenen kazansın diyoruz.
Ve geldik bir bültenin daha sonuna. Teşekkürler Türkiye. Unutmayın biz kimsenin kuklası değiliz. Hafta içi her akşam 19.50'de biz TRT Haber'deyiz.
Hadi bakalım arkadaşlar. Lay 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 lay.
Açan niye dişini siz ağrıyor ya?
Abi bir git Allah'ını seversen ya. Senin yüzünden derbiyi seyredemedik abicim ya.
Ne var kardeşim, biz de seyredemedik onu.
Köfte yemedim ben. Köfte.
Nasıl seyredemedin toprağım? Sen maçta görevli değil miydin ha?
He, görevliydim.
Niye seyredemedin?
Kardeşim biz maç oynanırken sahaya doğru değil tribüne doğru dönüyoruz. Aa böyle bak. Aa.
Geriye.
Toksa taka böyle millete baktık durduk.
Abi senin iş bizimkinden daha kötü ya. Arkanda fırtınalar kopuyor, sen dönüp bakamıyorsun. Sana çok acıdım toprağım.
Allah razı olsun ya. Halimizden anlayan bir sen çıktın ha. Hadi bakalım statta temizlik yapılacak. Çıkın dışarı. Bakma öyle ya.